Ve Türkiye Avrupa Birliği Karma Parlamento Komisyonu üyesi milletvekilleri e, onuruna verilen Strasbourg Başkonsolosu ikametgahındaki yemekteyiz. Yanımızda da e, K P K eş başkanı Sayın AK Parti Siirt Milletvekilimiz Afif Demirkıran var. Sayın Demirkıran, e, yılan hikayesine dönen Avrupa Birliği maceramızda neredeyiz? E, son gelişmeler müzakerelerde nelerdir?
Evet. Üç buçuk yıllık durgunluktan sonra, üç buçuk yıl hiçbir fasıl açılmadıktan sonra geçtiğimiz yıl Ekim ayında yirmi ikinci fasıl, bölgesel politikalar faslının açılması ki Fransa onun üzerindeki blokajı kaldırdı. Daha sonra Aralık ayı başında vize diyaloğunun başlamış olması, bizim geri kabul anlaşması imzalamış olmamız ile bu üç buçuk yıllık durgunluktan sonra yeni bir hareketi, yeni bir ivme kazandı Türkiye-Avrupa Birliği ilişkileri. Biz doğrusu on senelik dönem içinde Türkiye'de yapmış olduğumuz reformlarla çok ciddi aşamalar kat ettik. Ama birçok faslın blokeli olmaları nedeniyle arzu ettiğimiz kadar hızlı bir müzakere e, yapamıyoruz. İnanıyoruz ve ümit ediyoruz ki Avrupa Birliği bu hatasından geri döner. E, bloke edilmiş olan fasıllar gerek konsey tarafından, gerek Güney Kıbrıs Rum yönetimi tarafından, gerek Fransa tarafından bloke edilmiş olan fasılların üzerindeki blokaj kalkar ve çok kısa bir zaman içinde müzakereleri tamamlar ve Avrupa Birliği'ne üye olabilecek bir pozisyona gelebiliriz, hazır hale gelebiliriz. Tabii biz e, bu ara e, bir rapor hazırlanmakta, ilerleme raporu e, ve e, önümüzdeki hafta içinde Dışişleri Komisyonu'nda oylanacak. E, raporun kendisi, raportör tarafından hazırlanan raporun taslağı e, geneli itibariyle bizim tarafımızdan kabul görebilir bir rapor idi. E, fakat çokça önerge verildi rapora. üç yüz otuz sekiz tane önerge. Bu önergelerden e, gruplar bir araya gelerek, politik siyasi gruplar bir araya gelerek on sekiz tane e, uzlaşı önergesi çıkardılar. Halen e, bizim bu seyahatimiz süresince her grup kendi içinde bu önergelerin tartışmasını yapıyor ve öyle anlaşılıyor ki bu on sekiz tane önerge üzerinde eğer nihai uzlaşı da e, olur ise bunlar da dahil edilecek. Biz de ancak bu uzlaşı önergelerini bugün temin ettik. Bunun çalışması yapıp, çalışmasını yapıp görüşlerimizi ileteceğiz e, raportöre. E, onun dışındaki diğer e, önergeler e, devre dışı kalacak. E, biz şunu istiyoruz her zaman bu raporlar yapıldığında: rapor e, yönlendirici olsun, rapor yapıcı olsun, rapor adil olsun, rapor e, Daha bir balans bir e, durumda olsun ki hiç olmazsa ülkeler, aday ülke ki ben sadece Türkiye kastetmiyorum, aday herhangi bir ülkenin raporundan bahsediyorum. Ülkeler bundan istifade ile gerekeni yapsınlar. Aksi takdirde raporun çok fazla ciddiye alınmadığı zamanları da biliyoruz. Hatta bazı insanlar bu raporları Avrupa Birliği'nin aleyhinde de kullanabiliyorlar. Tabii bu seyahatimizde yine birçok par- parlamenterle görüşmelerimiz oldu. Son güncel meseleleri de görüştük. Çeşitli yasalarda yaptığımız değişiklikleri, bunların niçin yapılıyor olduğunu, internet yasasındaki anlattıklarımız ile onların kafasındaki e, husus tamamen farklı olduğunu kendileri bize ifade ettiler. Yani bizim amacımız burada Avrupalı parlamenterlerin birinci elden bilgi sahibi olmaları. Aksi takdirde çok kirli bilgiler var, çok yanlış bilgiler var etrafta. H S Y K kanunu ile ilgili yapmış olduğumuz değişikliği yine kendilerine anlattığımızda aa yani gerçekten biz böyle bilmiyorduk falan diyorlardı. Dolayısıyla Türkiye'de yapılan her şey mesela Avrupa Birliği ile bir uyum içinde ve Avrupa Birliği ile bir görüş alışverişi yapılarak yapılmaktadır. Bu da Avrupa'daki, Türkiye'deki demokrasinin daha da güçlenmesini, Türkiye'deki reformların daha da ileri gitmesini, Türkiye'deki insan hak ve hürriyetlerinin temel hakların daha da gelişmesini beraber getirmektedir.
Efendim, Avrupa Birliği süreciyle ilgili Avrupalı Türklere, özellikle de Fransalı Türklere vereceğiniz herhangi bir mesaj var mı?
Şimdi Avrupalı, Avrupa'da yaşayan Türkler ki bunlar Türkiye'nin birer fahri elçisidirler. Türkiye'nin Avrupa'ya, Avrupa Birliği'ne girmesini kolaylaştırıcı bir çalışma içindedirler devamlı. Bunu takdir ile karşılıyoruz. Avrupa'da yaşayan Türklerin bulundukları ülkelere bir an önce entegrasyon sürecini tamamlamalarını arzu ediyoruz. Burada sivil toplum örgütleri oluşturarak buradaki toplumla daha fazla iç içe olmalarını arzu ediyoruz. Burada siyaset yapmalarını arzu ediyoruz. Özellikle Fransa'da bugünlerde ayın yirmi altısında mahalli seçimler var.
yirmi üç otuz.
Bu mahalli seçimlerde Mart'ta, Mart'ın yirmi altısında mı?
yirmi üç otuz.
yirmi üç ve otuz iki tane iki, iki şeyli, iki kademeli. Ee, burada çok aktif bir şekilde rol almalarını arzu ediyoruz. Hangi aday ile beraber çalışacaklarsa ortak bir tavır alsınlar, ortak bir görüş oluştursunlar ki bunu arkadaşlarımızla hep konuşuyoruz. Ee, ve e, çalıştıkları aday ve parti hangisi olursa hiç olmazsa daha sonraki aşamada e, herhangi bir sıkıntıları olduğu zaman bunu götürüp rahatlıkla kendilerine iletebilsinler. Ayrıca Avrupa Parlamentosu seçimleri var Mayıs ayında. Orada da eğer mümkünse mutlaka Avrupa Parlamentosu'nda milletvekili seçebilmek için yer alabilsinler. Bu mümkün olmadığı takdirde hangi adaya oy vereceklerse toplu halde bunu yapsınlar ki o aday, o seçilen milletvekili buradaki Türk toplumunun haklarını müdafaa edebilsin.
Çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyorum.